AK Parti Elazığ Milletvekilleri Zülfü Demirbağ, Şuay Alpay, Faruk Septioğlu ve Sermin Balık, on Ağustos'ta yapılacak Cumhurbaşkanlığı seçimi öncesi esnafları ziyaret ederek Başbakan ve Cumhurbaşkanı adayı Recep Tayyip Erdoğan'a destek istedi. AK Parti Elazığ Milletvekili Zülfü Demirbağ, esnaf ziyareti sonrası yaptığı değerlendirmede esnafların genelinin Başbakan ve Cumhurbaşkanı adayı Recep Tayyip Erdoğan'a destek vereceklerini söyledi. Demirbağ yapılacak seçimde Elazığ'dan yüzde yetmiş beş civarında oy beklediklerini ifade ederek Türkiye'deki diğer illere örnek olunacağını söyledi.
Esnafımız, gördüğümüz kadarıyla gezdiğimiz hemşerilerimiz, dostlarımız oldukça olumlu. Hepsi aşağı yukarı istisnasız Başbakanımıza büyük destek vereceği, hatta elinden gelen çalışmayı yapacağı konusunda ifadeler oldu. Oldukça memnun olduk. İnşallah bu gördüğümüz kadarıyla Elazığ'ımızda yüzde yetmiş beş civarında, hatta yüzde yetmiş beşin oyunda üzerinde bir oy Cumhurbaşkanlığı seçiminde çıkarmak suretiyle Türkiye'ye örnek illerden biri olacağız. Ben e, tekrar hemşerilerimizin geçmiş bayramlarını kutluyorum. Cenab-ı Allah Filistin'deki kardeşlerimize, İsrail zulmü ve soykırımı altındaki kardeşlerimize de yardım etsin diyorum. Dualarımızı esirgemeyelim diyorum.
AK Parti Elazığ Milletvekili Avukat Şuay Alpay da Namık Çiftçi Caddesi'nde bulunan esnafları gezerek vatandaşlarla sohbet etti. Milletvekili Alpay on Ağustos'ta yapılacak seçimlerde Cumhurbaşkanı adayı Recep Tayyip Erdoğan'a destek istedi. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin tatile girmesiyle birlikte milletvekillerinin seçim bölgelerinde çalışmalara katıldığını ifade eden Milletvekili Avukat Şuay Alpay, bizler de yapılacak Cumhurbaşkanlığı seçimine kadar Elazığ merkez ilçeler ve köylerimizi ziyaret edeceğiz. İnanıyoruz ki on Ağustos'ta yapılacak seçimlerde Cumhurbaşkanı adayımız Recep Tayyip Erdoğan çok yüksek bir oy oranıyla Cumhurbaşkanımız olacak diye konuştu. AK Parti Elazığ Milletvekili Faruk Septioğlu da İstasyon Caddesi'ni ziyaret etti. Ziyaret sonrası değerlendirmelerde bulunan Faruk Septioğlu, Elazığ'ın ve İslam aleminin birlik ve beraberliğinin devamı için çaba gösterdiklerini belirterek, seçimde Elazığ'ın kendisine düşen görevi yapacağına inançlarının tam olduğunu söyledi.
Esnafımızla bayramlaşıyoruz. Dertleşiyoruz. İç içe birlikte e, Elazığ'ımız için e, ve İslam aleminin birliğinin, beraberliğin devam etmesini, dünyada da barışın, huzurun gelmesini niyaz ediyoruz. Tabii Suriye'de de, Irak'ta da, her tarafta içimizi yakan olaylar var. Bunlar da bir an önce inşallah son bulur. Temennimiz bu. Orta Doğu'ya birliğin, beraberliğin, barışın gelmesini Allahu Teala'dan niyaz ediyoruz. Bütün hemşerilerimize tabii bir seçim süreci. Elazığ her zaman kendisine düşeni yapmıştır. Her zaman en güzel şekilde seçimini yapmıştır. Her zaman olduğu gibi biz öncelikle Cenab-ı Hak hayırlı olanı nasip eylesin milletimize, memleketimize.
Elazığ'ımız da inşallah sonuçta hayırlı olacaktır. Sayın Başbakanımız güçlü bir şekilde tekrar inşallah kazanacaktır.
AK Parti Elazığ Milletvekili Sermin Balık da esnaf ziyareti sonrası yaptığı değerlendirmede Elazığ'ın şimdiye kadar olduğu gibi yapılacak Cumhurbaşkanlığı seçiminde Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'a ve geleceğine sahip çıkacağını söyledi.
Tabii ki Elazığ şimdiye kadar olduğu gibi bundan sonra da Sayın Başbakanına, Cumhurbaşkanı adayına, geleceğine, evlatlarının, torunlarının geleceğine, çocuklarının ikbaline sahip çıkacaktır.